Hoş geldiniz.
Sağ ol Esra Hanım.
Kaç yaşındasınız?
Ben elli üç yaşındayım.
elli üç yaşındasın. Sen kaç yaşındasın hanım?
otuz sekiz.
Ha?
otuz sekiz.
otuz sekiz yaşındasın. Altı çocuğunuz var.
Evet.
Kaç torununuz var?
Üç tane.
Üç tane. Çocukların en büyüğü kaç yaşında, en küçüğü kaç yaşında?
En küçüğü on altı yaşında.
En büyüğü?
En büyüğü yirmi yedi yaşında.
yirmi yedi. Ee, dokuz Mart tarihinde evden çıkarken, Ordu'daki evinizden çıkarken e, ne diyerek çıktınız?
Gurbete gidiyordum.
Hı?
Gurbete gidiyordum.
Gurbete ne yapmaya gidiyorsunuz işte Ordu'dan başka bir şehre gurbete?
İnşaata çalışmaya.
Çalışmaya. Yani yalan söylediniz.
Evet. Kime? Yok.
Çocuklarınıza ve eşinize.
Evden çıkarken tabii ki yalan olmuş oldu.
Siz e, eve dönmediğinizde e, ya da geleceğiniz günü e, onlar nasıl planladınız? Yani ben ne zaman gelirim dediniz eve?
Şimdi bunda iş durumu ne zaman geleceği belli olmaz yani.
Bir iki ay sonra dönerim dediniz mi?
Ama iki ay, ama beş ay, ama altı ay belli olmaz.
Karınız ve çocuklarınız e, sizin aslında çalışmaya değil de hanımla beraber kaçtığınızı canlı yayında öğrendiler.
Evet.
Aradılar mı dün akşam?
Aradılar.
Ne dediler?
Bir şey demediler. Tabii ki az bir üzüldüler.
Üzüldüler.
Evet.
Sadece üzül, yani o kadar üzüldüler.
Yani üzüldüler yani daha doğrusu.
Eşiniz ne dedi?
Eşim bir şey demedi yani.
Seni boşayacağım Hakkı dedi mi?
Sağ ol. Yok.
Siz onu boşayacak mısınız?
O zaman daha önceden yine aldatmış olabilir Esra Hanım.
Ha?
Yok.
Şimdi bir kadın bunu duyup hem de televizyondan duyup hiç tepki vermiyorsa sizin anlattığınız gibi siz bu eylemi daha önce de yapmışsınızdır. Hanımefendi de bunu kanıksamıştır artık.
Ne dedi eşiniz?
Yok.
Boşamayacağım dedi.
Yok, bu boşantı da ben boşamam zaten. Esra Hanım.
Anlamadım.
Boşamam şimdi yani. Çocuklarımın annesi yani.
Çocuklarınızın annesi.
He.
Hanım neyiniz?
E hanım da nikahlı, o da nikahlı eşim.
Hangi nikah?
İmam nikahı eşim.
Dini nikahlı.
He.
Yani aslında siz eşiniz, e, eşinize hanımı kuma olarak aldınız. Doğru mu?
Hayır. Yani eş olarak aldım.
Hakkı Bey, Hakkı Bey
Eş olarak aldınız. Resmi
Sevdim.
hiçbir din görevlisine sordunuz mu bu sizin dini nikahlı eşiniz olabiliyor mu diye?
nikahlı eşiniz öbür tarafta, burada evli bir kadını kaçırarak kuma olarak benimle yaşayacaksın dedim. Bunu biliyor muydun?
Biliyordum.
Kuma olmayı kabul ediyor musun?
Aynı evin içinde yaşamıyoruz ki.
Ne fark eder? Ben eşimi asla boşamayacağım diyor. Sen böyle yaşamayı istiyor musun?
Onu bilmem.
Hı?
Bilmiyorum vallahi.
Bilmiyorsun. Bunu düşünmedin kaçarken.
Düşünmedim.
on yıldır da berabersiniz siz.
Esra Hanım ben fazla konuşmak...
Siz daha önce başka biriyle kaçtınız mı? Eşinize ihanet ettiniz mi?
Hayır.
Daha önce hayatınıza yine böyle bir yasak ilişki yaşadınız mı?
Yok.
Tekrar soruyorum.
Hayır.
Aile üyelerinizden birinin eşiyle beraber oldunuz mu?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Sizin e, sebebiniz yüzünden bir kadın hayatını kaybetti mi?
Nasıl olur Esra Hanım?
Hı?
Olamaz öyle bir şey.
Ben sadece soru soruyorum size.
Yok.
Daha önce eşinize ihanet ettiniz mi?
Hayır.
Bu ilk ihanetiniz mi?
Evet.
İlk defa kaç yıllık evlisiniz?
Yani yirmi yedi yirmi sekiz sene.
yirmi sekiz yılda eşinize ilk ihanetiniz mi?
Evet.
Sadece hanımla kaçtınız.
Evet.
Ben soru, ben hiçbir şey sebepsiz sormam. Ben sorumu sordum, kenara çekildim. Hanımla evlenmeyi düşünmüyorsun. Gönül ilişkisi yaşayıp...
Hayır, hayır, gönül işi değil.
Hı.
Ben bunu sevdim. Bırakmam Esra Hanım.
Nasıl bir sevgi o? Sevgiyi tarif eder misiniz?
Yani ben sevdim bilmiyorum yani bunu çok sevdiğim için yani ne bileyim biz birbirimizi buna seviyoruz. Bırakmam yani.
on yıldır ilişkiniz sürüyor mu?
on yıldır değil yani şimdi. Ha, biz bir ara konuşuyorduk. Bir ara bıraktık. Ondan sonra tekrar geri başladık. Daha bırakmam.
Bırakmam.
Evet. Çünkü seviyoruz birbirimizi.
O sizi bırakırsa?
Bu da bırakmaz.
Sevgi emek ister.
Ne kadar güveniyorlar birbirlerine.
Eşinizden boşanmıyorsunuz beyefendi. Sevginizi gösterin. Boşayın o zaman eşinizi. Hanımefendiye nikah, nikahını verin. Bak sevgi yalnızca dudaktan olmuyor.
Hayır. Şimdi eşimi niye boşayım ki?
Söylemekle olmuyor. Ha?
Niye boşamayasın ki?
Hayır eşi, şi, eşim de şimdi çocuklarımın annesi.
Emek emek istiyor. Çocuklarınızın annesine ihanet etmeyeceksiniz o zaman.
Şimdi, ha, şimdi ben çocuklarımın annesini boşayamam.
Diyorsunuz ki dini nikahlı eşim. Sordunuz mu bir din görevlisine? Hanımefendi sizin böyle kapalı kapılar arkasında dini nikah kıyıyorsunuz. Daha hanımefendinin eşi nikahından düşmemiş. Oluyor mu dini nikah? Ha?
Yani
Siz gayrimeşru ilişkilerinize bizim o kutsal saydığımız değerlerinizi de bu ülkede alet ettiniz.
Ay- ayaklar altına alıyorlar.
Ve bizim kadınlarımızı da böyle mağdur ediyorsunuz. Dini nikahım var, eşim oldum benim. Nereden bileyim, nasıl güveneyim size? Ha?
ben her türlü
Bu hanımefendiyi yarın mağdur etmeyeceğinizi nereden bilelim?
ben her türlü güvence veririm.
Ha, bir dakika.
Nedir mesela söyleyin.
Altı çocuğunun annesi resmi nikahlı eşine bu güvenceyi veremeyen adam. Kuma olarak hanımı aldığında nasıl bir güvence verecek? Hayatım siz
Hayır ben yani o öbür eşime de yani ben güvenç verdim yani. Yani veriyorum yani şimdi.
nasıl güvence verdin? O öyle mum gibi, kukla gibi orada dursun.
Hani veriyorum yani şimdi.
Ben istediğim hayatı yaşayayım. Onun kadınlığı, insanlığını ayaklar altına alayım. O sadece bu dünyaya çocuk getirmek için gelmiş bir... Bak gördün mü? Çocuk getirmiş olan bir kadına bile saygı duymuyorlar. Sen çocuğun var mı yok mu diye düşünme yani.
Onu böyle bırakayım. Şiddet uyguluyor musunuz Hakkı Bey eşinize?
Nasıl?
E, şiddet uyguluyor musunuz eşinize?
Hayır.
Ya eşinizin sizi boşamak, e, boşamak istiyorum deme gibi bir hakkı var mı? Ben bunu merak ediyorum da.
Olmaz.
Ha?
O da olmaz yani. Tahmin etmiyorum.
O hakkı yok mu?
Yani o- olabilir.
Hı hı.
Hani onun kendine şahs, şahsına ait ama olmaz yani. O da olmaz.
Ben hanımefendiyi buraya getirsem, sizi boşasam, siz ona bütün haklarını verseniz, ya boşanmasına yardım etsem,
Ben ben boşamam. Çünkü çocuklarımın annesi o benim.
o çocuklarınızın annesi olmaya devam edecek boşandıktan sonra.
Nasıl?
Sizin soyadınızı taşımayacak, çocuklarınızın annesi olmaya devam edecek.
Yani bence yanlış olur Esra Hanım.
on altı yaşındaki yanlış olur. Güzel. Peki e, eşiniz, sizin anlayacağınız dilden sorular soruyorum da, eşiniz e, altı çocuğunu bırakıp başka bir adamla kaçsaydı?
Kaçabilir, bir şey diyemem.
Kaçabilir.
Kaçabilir, bir şey diyemem.
Boşanma hakkı yok ama başka biriyle kaçabilir.
Kaç yıllık evlisiniz?
Şimdi beni,
Ka- ha?
yirmi sekiz.
hayır ben, beni sevmiyorsa gidebilir, ben ona bir şey diyemem.
Oğlunuz kaç yaşında? Ya evlilik yılını bile yanlış biliyorsunuz. Siz otuzdan daha fazla yıl olmuştur. Oğlunuz otuz yaşında, en büyük oğlunuz. doksan bir doğumlu.
Ben biraz geç evlendim ya.
Ha?
Geç evlendim biraz.
Oğlunuz kaç yaşında?
yirmi yedi yaşında.
Sorun oğlunuza kaç yaşında olduğunu.
Ee, en küçük çocuğunuzla konuştunuz mu?
Nasıl?
Yani bakın Hakkı Bey, şimdi ee, babaları gurbete çalışmaya gidiyorum diyor. Sonra bir anda herkes öğreniyor ki aslında baba başka bir kadınla kaçmış. Değil mi?
Esra Hanım, ben, ben çocuklarımı da atmam.
Çocuklar.
Ben çocuklarım hayatta yani tırnağını kanadını istemem yani.
Peki kaç gündür çocuklar sizi görmüyor?
Yani dört gün, dört beş gün oldu.
Ne kadar görmeyecekler sizi?
Hayır görecekler Esra Hanım, ben e, ben yarın çeker giderim mesela yine çocuklarımın yana.
Hanım, yani hanımı bırakacaksın, e, eşinin yanına mı gideceksin kalmaya?
Hani gider halini hatırını yok. Halini hatırını sorarım gelirim.
Hı hı.
Yani ihtiyacı varsa ihtiyacını görürüm ben çocuklarımı ben dışlayamam yani.
Sen kabul eder misin? Gitsin arada eşiyle kalsın, çocuklarıyla kalsın, dönsün sonra seninle kalsın.
Vallahi ailesi sonuçta bir şey diyemem Esra Hanım. Ne diyebilirim ki?
Hı?
Ailesi ne diyebilirim?
Ne güzel Hakkı'nın ailesi olduğunda bir anda aile değerleri aklınıza geliyor. Kendi aileniz olduğunda hiç önemsemiyorsunuz. Hanım, sen şu anda bulunduğun noktayı, bulunduğun yeri hak ettiğini düşünüyor musun? Sana diyor ki ben diyor çocuklarımı, çocuklarımın anasını asla boşamam diyor.
Vallahi bilmiyorum.
Bu kadın benim için, benim hayatımda olursa kuma olarak olur.
Niye gülüyorsun?
Onun sorunu benim sorunum değil vallahi.
Senin bir söz hakkın var mı bu ilişkide? Hanım, bak biraz önce İsmail'e ça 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 laf yetiştiriyordun böyle bayağı hani hakkını savunuyordun. Şimdi Hakkı'ya dedi ne demek kardeşim ben yuvamı dağıttım, ben eşimi terk ettim, seninle kaçtım, sen de boşanacaksın de. De hadi.
Zorla mı boşayım Esra Hanım?
De hadi.
Zorla mı boşayım?
Zorla değil, de hadi diyorum sana.
Boşamayan insanı zorla boşayacak halim yok herhalde.
Boşanacak kardeşim. Sen evden kaçıyorsan, boşanmak için kaçıyorsan, o da seninle kaçıyorsa o da boşanacak.
Ay kendisine sorun. Bana niye soruyorsunuz?
Sen söyleyeceksin bunu. Kendin için bir şey yap. Üç gün sonra dönüp de ben senin için kaçtım, beni ortada bıraktın. Üç gün sonra karısının yanına gidecek, sen umurunda olmayacaksın. Sen belki kaçıncı kadınsın?
Hayır. Hayır asla Esra Hanım.
Hanım kaçıncı kadınsın belki?
Vallahi bilemem.
Ben sana desem ki sen üçüncü kadınsın, ne yaparsın?
Ne yapabilirim?
Ne yaparsın? Terk eder misin Hakkı'yı? Ben sana desem ki sen ilk değilsin. Bu adamın yaşam tarzı bu. Bu adam hep böyle ilişkiler yaşayıp, kadınlarla ilişki yaşayıp onları ortada bırakan bir adam desem.
Olabilir.
Ne olabilir?
Ya, olabilir Esra Hanım, ben ne diyebilirim?
Çapkınlık yapabilir mi?
E, eskiden yapmış işleri ben ne ara karıştırayım?
Peki yani çapkınlık yapması, defalarca eşine ihanet etmesi, e, sadakatsiz olması seni ilgilendirmiyor.
E, İlla ki Esra Hanım.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.